Taş Kağıt Makas'ta yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Rüya Umut'a yardım edecek. Umut biliyorsunuz arkadaşlar hain bir tuzağa kurban gidiyor. Kadir Palaz'ın cinayetiyle yargılanmak üzere arkadaşlar. Peki Umut gerçekten cezaevine girecek mi? Girerse Umut'a kim yardımcı olacak? Evet arkadaşlar, gelen duyumlar yönünde kısa süreli de olsa Umut'un cezaevine girmesi bekleniliyor. Umut'a tabii ki de en büyük desteği ise Rüya'nın vermesi bekleniliyor arkadaşlar. Rüya'nın yardımı büyük olacak. Efsane bir hafta bizleri bekliyor olacak. Detaylar geldikçe de zaten dizimizle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de Taş Kağıt Makas dizisi hakkındaki fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Yorumlarınızda bekliyor olacağım arkadaşlar. Dediğim gibi Rüya'nın Umut'a yardımı büyük olacak ama Umut fazla süre kalmayacak içeride. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Bir sonraki videomuzda görüşelim. Sağlıcakla kalın.